Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte migren taşı, diğer adıyla da mentol box inceleyeceğiz. Nasıl kullanıldığından ve kendi deneyimlerimizden bahsedeceğim size. Benim eşimin migreni var. Çok şiddetli ağrılar yaşıyor. Hatta bunu böyle ancak ya serum kullanıyor, hastaneye gidiyor acile ya da çok yüksek böyle şiddetli ağrı kesiciler kullanıyor. O şekilde geçiyor. Mentol Box'ı da böyle internette falan sık sık görüyordum, denk geliyordum ama çok fazla inancım yoktu açıkçası. Ne kadar faydası olabilir diye düşünüyordum. Bir de bu mentol box'ların alternatifleri var. İşte migren kolyeleri falan var doğal taşlardan yapılan. Onları denemedim ama şu mentol box'ı denedik. Önce nasıl kullanıldığından bahsedeyim, sonra deneyimlerimden bahsedeyim. Bu mentol box'ı hafif ıslatıyorsunuz. Islatmasanız da zaten çok güzel etkisi oluyor. Ardından şöyle ağrı başlamadan hemen önce, yani hafif hafif ağrı hissetmeye başladığınızda kullanmaya başlıyorsunuz. Çünkü ağrı şiddetlendikten sonra kullansanız bile çok fazla bir faydasını göremiyorsunuz. Ancak gözlerinizi yoğun bir şekilde yakarsa, böyle fazla kullandığınızda yoğun bir şekilde gözlerinizi yaktığı için belki uykunuzu getirebilir. Onun dışında çok şiddetlendiğinde ağrınız çok fazla faydası olmuyor. Islatıyorsunuz, hafif nemlendiriyorsunuz. Ardından şöyle alnınıza, şöyle şakak bölgesine, şöyle yan tarafa, ensenize uyguluyorsunuz. Ayrıca bu mentol box'ı bilek burkulmalarında, kol bacak ağrılarında kullananlar da var. Damarları genişletiyor, kan dolaşımını arttırıyor ve rahatlatıyor. Eşimin de şöyle çok şiddetli migreni olduğu zaman çok etkisini görmedik. Ama hafif ağrısı başladığında kullandığımızda hemen bir rahatlama sağladı. Ardından uyudu. Uyku kalitesini arttırıyor. Yani uyuduğu zaman da hem rahatlıyor, uyandığında da ağrısı geçmiş oluyor. Bizim deneyimlerimiz bu şekilde. Bir de nerelerde satıldığından bahsedeyim size. Biz bunu Aktar'dan aldık. Neredeyse tüm aktarlarda var. Şöyle size göstereyim. Şöyle %100 yerli yazıyor. Fiyatı da 16-17 lira civarı falandı. Bir de bunu böyle internette de satışları var. Trendyol'da da görmüştüm, denk gelmiştim. Onlar da kargo bedeli olduğu için oradan almayı tercih etmedik ama biz aktardan satın aldık, kullandık. Umarım sizler de faydasını görürsünüz. Eğer sizin kullandığınız farklı ilaçlar varsa, farklı teknikler varsa migren için onları da bizimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Hem biz de denemiş oluruz en azından. Benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videom sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bize de destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.